Merhabalar, ben Taygun. Zamran Software firmasında yedi yıldır S E O danışmanlığı ve reklam yönetimi hizmeti vermekteyim. E, bu benim ilk videom. O yüzden e, bu belki yüz ellinci kaydedişim olabilir. E, o yüzden bazı kelime telaffuz hatalarım olursa, e, duraklamalar yaşarsam şimdiden özür diliyorum. Bugün sizlere e, bir işletme Google haritalarda nasıl ön plana çıkar, ön plana çıkması için nelere dikkat etmesi gerekir, bunlardan bahsedeceğim. E, Google arama motorları bizim işletmemizi ön plana çıkartabilmek için belli verilere ihtiyaç duyarlar. Bu veriler örneğin işletmemizin hizmetler bölümünün eksik veya tam olarak doldurup doldurulmadığı, işletme olanaklarının doğru girilip girilmediği, işletmenin içerisinde yapılmış yorumların gerçek bir kullanıcı tarafından yapılıp yapılmadığı gibi, aynı zamanda haritalar pinleme çalışması gibi üçüncü parti işlemlerle haritanızın ön plana çıkma işlemi yapılıp yapılmadığına bakar ve farklı anahtar kelimeler varsa bunları da hafızasına alıp, indeks alıp diğer kullanıcıların görmesi için hafızasında tutar. Bir işletmenin, e, ön plana çıkabilmesi için aslında haritalar kısmında bunlardan başka yapacak bir şey de yoktur. Yaklaşık kırk ila doksan bin arasında pinleme ile işletmelerin farklı anahtar kelimelerde bölgelerinde daha fazla bulunmasını sağlayıp onların yeni müşterilere ulaşmasını hedefliyoruz. Örnek verecek olursak Malatya Turna Turyap Premium Emlak e, işletmenin farklı anahtar kelime varyasyonlarıyla pinleme çalışması yapıldı. Bazı boşluk gördüğünüz kısımlar haritayı çok fazla kasmasın diye şu anlık ben kapattım. Bu işletme haritasındaki tüm pinlemeler doğrudan işletmeyi hedefleyip işletmenin anahtar kelimelerine özel yapılmıştır. Aynı şekilde işletmenin, e, haritasının embedded olarak da eklendiği, işletmenin açıklamalarının doğru bir şekilde insanların ulaşmasını sağlayacak anahtar kelimeleriyle beraber yazılmış bir halini görmektesiniz. Aynı zamanda Google yorumları, Google bilgileri, direkt Google haritalardaki ayrıntılarını da haritaya embedded olarak ekliyoruz. Ortalama kırk bin ila doksan bin arasında yaptığımız bu pinleme çalışması doğrudan ana haritayı işaret edip bizim işletmemiz burada, sizin yaptığınız bu anahtar kelimede biz buradayız demektedir. Bu sayede de örnek veriyorum Malatya emlak aramalarında Malatya Premium Gayrimenkul Furkan Keleş'i birinci sırada görebiliyorsunuz. Ee, sizler de aynı şekilde kontrol sağlayabilirsiniz. Bu pinleme çalışması direkt sizi birinci sıraya çıkartacak diye bir şey yoktur. Açıkçası birinci sıraya çıkmak için haritalarınızı doğru bir şekilde yönlendirmiş, haritalarınızın içerisindeki güncellemeler, hizmet açıklamaları, işletme olanaklarınızı doğru bir şekilde girmiş olmanız ve gerçek kullanıcılar tarafından haritanızın etkileşimde olmasını sağlar. Bugün günümüzde her şey Google altyapısı altında Google servislerini kullanarak bizlere hizmet vermektedir internet ortamında. Google bizim işletmemizde yapılan fake yorumların gerçekten o kullanıcının oraya gittiğini, bir etkileşime girip girmediğini, arama butonuna tıklayıp tıklamadığını çok kolay bir şekilde fark edebilmekte. Doğal olarak üçüncü parti olarak sizin aldığınız bütün yorumlar Google ve arama motorları tarafından fark edilip aslında bir süre sonra silinmekte veyahut da sizin haritanızın kalite puanını düşürmekte. Pinleme çalışması ise anahtar kelimelerde direkt haritanıza doğrudan bir işlem yapmadığı fakat haritanızı bakın biz buradayız olarak işaretlediği için Google'da haritanıza hiçbir şekilde zarar vermemekte, aynı zamanda da anahtar kelime yoğunluğunuzu arttırarak daha fazla ön plana çıkmanızı sağlamaktadır. Mapsorder nokta com olarak e, sizlere bu hizmeti yaklaşık yedi aydır veriyoruz. E, işletmenizin ön plana çıkması, haritanızın incelenmesi, haritanızda herhangi bir eksik işlem var mı yok mu bunların analiz edilmesi ve bunların düzeltilmesi için bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim. Ee, ilk videom olduğu için herhangi bir hatam varsa da kusura bakmayın. Umarım daha iyi videolarda görüşürüz. Teşekkür ederim.